Hepinize merhaba arkadaşlar. Tamam, çoğunuz bunu anlamıyor. O yüzden bir tercüme lazım.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube yorumlarında bana Enes'in görevi hashtag ile yollayabilirsiniz. Sakallarım gene çok uzamış ya. Bir kesip gelen mi şunları? Hadi kesip gelelim. Şu an bebek gibi suratım oldu. Bebek gibi, bebek gibi. Çok salak, geri zekalı gibi gözükmüyor muyum şu anda? S A A S. Naber? İyidir senden naber? Huh, bebek gibi oldum. Dünyanın baby face oldum. Tamam, konuyu çok saptırdık. Hadi challenge'lara başlayalım. Çiğneyebildiğin kadar sakız çiğne. Bu çok acımasız bir görev. Çünkü benim diş tellerim var. Ağzım kapalıyken konuşabilir miyim lan acaba? Belediye başkanı diyeceğim bakalım. Belediye başkanı, belediye başkanı, belediye... Ağzın kapalıyken B harfi söylenmiyor oğlum, çok zor, denesenize. Belediye B, B. Ben sakızı çok severim ama diş telim olduğu süreden beri çiğneyemiyorum. İnşallah diş telime bir şey olmaz. Aşk dünyamızı daha yaşanır bir hale getirmeye çalışmaktır. Bunları saklayacağım. Her gün bir tanesini sevgilime yazacağım. İyi taktik bak. Size de söylüyorum, siz de yazarsınız. Aşk birbirinizi kaybettiğinizde ne yapardınız diye merak etmektir. Aşk oğlunuzla top oynamaktır. Ya ne alakası var oğlumla top oynamanın aşkla? Aşk daha sağlıklı şeyleri yemesini söylemektir. Ya ne alakası var Allah aşkına ya. O zaman doktorların hepsi azgın. Aşk iki tarafta bölünmektir. Bunu anlamadınız, o yüzden resmini göstereceğim. Bakın şurada çocuk, şurada baba, çekiyorlar kadını. Hah. Aşk ufuktadır. <laughs> Aşk hiç beklemediği bir anda arkasından dayamaktır. Aşk telesekreterine bir öpücük bırakmaktır. Aşk dünyamızı daha yaşanır bir hale getirmeye çalışmak. Yazacak bir şey kalmamış. Aşk baba oğul gibidir. Oğlum bu baba oğul ilişkisi ne aşktaki, ben onu anlamıyorum. Aşk olması gereken şey kız ve erkek, baba ve oğul değil bu. Baba ve oğul iğrenç oluyor. Daha fazla alamam çünkü diş tellerim var. Anlıyor musun? Daha fazla alamam çünkü diş tellerim var ve öleceğim. Midenizin bulanacağını biliyorum ama bunu siz istediniz. Ha, ağzı kadar. Sevgilime yazacağım bunları. Beleşten fikir işte. Baba ve oğlu yazmasam daha iyi ama. on tane aldık. Pardon, on tane sakız aldık. Yanlış cümleler kurmamaya dikkat etmem lazım. Sıradaki challenge. Herkesin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Hepiniz umarım bugün güzel vakit geçirirsiniz. Cumhuriyet demokratik ülkenin bozulmaz bir simgesidir. Bu da bizim yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız. Hepinizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Teşekkür ederim Mustafa Kemal Atatürk. Her daim izindeyiz. Tekrardan Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Sıradaki challenge. Çikolatayı reklamlardaki gibi ye.
Yuh. O, o sesi ben mi çıkardım? Ananı. Oğlum o ses nereden geliyor? Ben bunu yemesem mi? Bir şey patlıyor ben bunu ısırdıkça. Tamam, dondurmayı yediğimize göre şimdi arabamıza binip gitmemiz lazım. Çünkü reklamlarda genelde öyle oluyor. Ama benim arabam yok. O zaman... Hiç mi elinizi yalamadınız? Ne bakıyorsunuz? Hiç elinize dondurma veya çikolata bulaştı, elinizi yalamadınız mı? Beni yargılamayın. Beni yargılamayın. Tamam, biraz bokunu çıkarmış olabilirim. Çıkarıp masaya vur. Ne anlarsan. Okey. Tamam. Tamam, siz istediniz. Yeter beyler. Yeter, çıkarıp masaya vuruyoruz o zaman. Hazır mısınız? Çıkarıyorum. Oh.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the
Bu sadece sağ tarafıydı. Şimdi sol tarafı geliyor.
I am the one, the way your I am the one, the way your son don't need.
Tamam, size neyi vurduğumu gösteremem ama tarif edebilirim. Uzun ve semsert. Tamam, gösteriyorum. Hazır mısınız? Espri yaptım. Tamam, gerçekten çıkarıp vuruyorum. Yeter artık. Biliyorum hepiniz korktunuz. Korkacak bir şey yok yani, cüzdanımı çıkarıp vurdum altı üstü. Neden bu kadar tırsıyorsunuz bilmiyorum. İkinci esprimdi. Kendine bir oyuncak tasarla ve onunla oyna. Tamam, şimdi tasarlayacağımız oyuncak çok yaratıcı ve çok kullanışlı ve çok eğlenceli olması lazım. Hazır mısınız? Yapıyorum. Okey, görmeye hazır mısınız? Dünyanın en iyi oyuncağı Necmi.
I am the one, the way your
Necmi'nin özelliklerinden bahsedelim. Ayakları var, yürüyebiliyor, kolları var, elleyebiliyor, yüzü var, öpebiliyor. Çok iyi öpücüdür kendisi. Sizinle istediğiniz kadar kavga edebilir. Bundan daha iyisini yapabilirsin adamın. Ve her bakışınızda sizi mutlu eder.
Necmi ve Enes'in maceraları. Kimsin lan sen? Kimsin oğlum sen?
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dön.
Necmi yaşıyor.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
<laughs> Necmi her zaman kalbimizde kalacak. Bana söz verin. En kötü Samanyolu oyunculuğunu oyna. Tamam, hazırsanız başlayalım. Evlat. Baba. Namusumu kirlettin. Karşı komşunun kızı Halide'nin evine gitmişsin. Halide ile ayrılacaksınız. Hayır, ben onu seviyorum. O benim sevgilim. Ve biz her zaman birlikte yaşayıp mutlu bir yuva kuracağız, tamam mı? O sana layık bir kız değil. Sen zengin bir ailenin çocuğusun. Ve benim istediğim kızla evleneceksin. Hayır, onun hakkında böyle şeyler söyleme. <laughs> Ben onu seviyorum. O da beni seviyor. <laughs> Seni döverim. Seni kötü yaparım. Ağzına sıçarım. Demek bana karşı geliyorsun. Hayır, bana vurma dedim. Bana karşı gelme dedim. Hayır, bana vurma dedim. Akıllan. Bu yaptığını bir gün ödeyeceksin baba. Akıllanacaksın. Hayır, bir daha vurma lütfen. İşte böyle akıllanacaksın. Bir daha Halide'nin evine gitmeyeceksin. Evlenmiyorum, tamam yeter, vurma. Aa! <laughs> Aa! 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 Tamam, şimdi benim için yap, şu ana kadar yapmış olduğum en zor challenge'lardan birini yapacağız. Saçını sarı sprey ile boya. Evet, şimdi baba saçımı sarıya boyayacak.
Yukarıya şöyle yukarıya. Ha. Tamam.
Tamam.
Artık yeni Berkcan'ınız benim. Artık benim Vine'larımı izleyeceksiniz. Artık komikli videoların hepsini ben yapacağım. Neyse bu kadar yeter. Hazır mısınız? Uf, şaka bir yana iğrenç oldum galiba. Yani bu tip, bu tip ne? Bir, ne, be, ne Alman bebesi gibi bir şey oldum. Sarışın Rus bebesi gibi bir şey oldum. Bu ne ya? Çok ilginç oldum ama bence değişik bir tarz oldu. Yani böyle videoları çeksem izler misiniz beni? Doğruyu söyleyin. Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Böyle videoları çeksem beni sever misiniz? Evet, alışacaksınız. Alışacaksınız biliyorum. Ya kafamı sıfıra vurduracağım ya da böyle devam edeceğiz. Siz seçeceksiniz. Videoların devamı nasıl olacak? Sarışın mı yoksa kel mi? Belirtmeyi unutmayın. Aslı Yıldız'a çok teşekkür ederim. Benim için bu güzel resmi yapmış. Ona bütün sevgilerimi yolluyorum. Gerçekten benden daha yakışıklı. Hele ki şu halimden kat kat daha yakışıklı. Ve ben rahatlatan şeyler videomda bir kumdan bahsetmiştim. O kumdan bana almış. Çok ilginç bir şey. Bu hediyeyi bana aldıkları için Doğa'ya, Aslı'ya ve Burhan Efe'ye çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yalnız burası saçımı boyadığım için böyle kafayı bulmuş gibi oldum. Yani burada kafam iyi gibi şu anda. Hani tiner var ya içinde. Şu an bütün oda, oda tinerli. Ben burada kaldıkça böyle üç yüz altmış beynim uyuşuyor. Anlıyor musunuz? Yani burada kaldıkça beynim uyuşuyor. Bak gözlerimin altı kırmızı olmaya başladı zaten. Uçacağım birazdan. Uçuşa geçeceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Güzel bir challenge'tı. Daha fazla istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana YouTube'dan, Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan e, bana Enes'in görevi isteğiyle yaptığınız soruları sorabilirsiniz. Challenge'ları yazabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu kafayla kafa atmam çok yanlış bence ama bunu yapabilirim. Durdurmayacağız. Treni doğal yollardan durdurmaya çalışacağız. Multiplayer'da bizi çok zorlayan şey araçları uzun sürede getirmemizdi. Ama şu an single player'de olduğum için önüne trenin istediğim kadar araç, istediğim kadar bir şey koyabilirim. Şu an moda girdim. Yani oyunun spawner moduna girdim. Bunda istediğim her